Biliyorsunuz toplumumuzda, ay ve güneş tutulmalarının depremle ilişkili olduğu gibi bir inanış var. Ne zaman güneş tutulsa deprem dedikoduları yayılıyor. on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzdaki güneş tutulmasının üstünden bir hafta geçmemişti ki, on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda Büyük Marmara depremi olmuştu. Bu büyük depremler üzerine bilim adamları bu konuyu araştırmak üzere, bir araya geldiler. bin dokuz yüz ile iki bin beş tarihleri arasındaki toplam iki yüz otuz dokuz güneş tutulması ile bu tutulmalardan on gün öncesi ve sonrasındaki, altı veya üzeri şiddetteki büyük depremler masaya yatırılmış. TÜBİTAK'ın araştırmasına göre, on gün önceki dönemde, yüzde kırk virgül on yedi oranında en az bir deprem olmuş, on gün sonrasına bakıldığında ise yüzde kırk dört virgül otuz beş oranında en az bir deprem meydana gelmiş. Ve yüzde on beş virgül kırk sekiz oranında da hiç deprem olmadığı gözlemlenmiş. Güneş tutulması ile depremler arasında, çok sağlam bir bağ varmış izlenimi oluşuyor. Bu bağı kontrol etmek için bilim insanları, bu iki yüz otuz dokuz güneş tutulmasına denk sayıda rastgele tarihler seçiyorlar ve bu rastgele seçilen tarihlerin on gün öncesi ile on gün sonrası arasında olmuş güneş tutulması olup olmadığına bakıyorlar. Çoğunda güneş tutulması olmadığı gözlemleniyor ve yaklaşık oranlarla karşılaşıyorlar. Sonuç olarak, herhangi bir günde gerçekleşen depremlerle, güneş tutulmaları dönemlerinde gerçekleşenler arasında, oransal olarak, hiçbir fark bulunmuyor. Bu durumda güneş tutulmalarının ardından, deprem olacak söylentisinin tamamen uydurma olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Bilim adamlarının bile depremi önceden bilmeleri, günümüz koşullarında mümkün değil. Gerçekleşecek depremleri, ancak Allah bilir. Söylentilere inanıp, tedirgin olmayınız. Ülkemiz bir deprem kuşağında, her an deprem olacak gibi, hazırlıklı olmalıyız. Tedirgin olmayın ama, tedbiri de, elden bırakmayın.